Zhang Heng. Doğu Han Hanedanlığı döneminde yaşayan Zhang Heng, Çin'in Orta Ovalarında yer alan Henan eyaletinin Nanyang ilçesinde doğmuştur. Gençliğinde okumaya çok meraklı olan Zhang Heng, güzel yazı yazmakta da başarılıydı. Zhang henüz 10 yaşındayken babasını kaybedince büyük babası ve büyük annesi tarafından yetiştirilmiştir. Zhang Heng'in büyük babası Zhang Kan, o zamanların hükümet yetkilisiydi. Zhang, milattan sonra 95 yılında evinden ayrıldı ve eski başkentlerden Luoyang'a giderek çalışmalarını bu şehirde sürdürmeye karar vermişti. Luoyang'da eğitim alırken farklı alanlarda ün yapmış, dönemin ünlü alimleri ve bilim adamlarının da ilgisini çeken bir kişi haline gelmişti. Ardından Çin tarihinde çok sayıda hanedanlığa başkentlik yapan Xi'an'a gitti ve burada yaşamaya başladı. Zhang, burada tarihi, kültürel yerleri gezerek halk geleneklerini ve sosyal ekonomik durumu incelemiştir. Genç ve yetenekli olan Zhang Heng, o zamanlarda imparator tarafından çağrılmış ve önce astronomi ve takvim işleri, ardından da vezirlikler yapmıştır. Zhang Heng, gençliğinde doğal bilimlere, özellikle de astronomiye büyük ilgi duyuyordu. Hiçbir zaman rütbe ve menfaat peşinde koşmayan Zhang Heng, iki defa görevlerinden istifa etmiştir. Felsefe, matematik ve astronomi incelemelerinde bulunmuş, çok sayıda bilgi biriktirmiş ve kitap yazmaya başlamıştır. Eski tarihlerde Çin'de doğal felaketler, günahların kozmolojik şekilde cezalandırılması olarak yorumlanıyordu. Zhang, çalışmalarında bir yandan doğal felaketlerin ardındaki gerçek nedenleri araştırıyordu. En azından deprem sırasında dünyanın hareketlerini ölçmenin bir yolu olması gerektiğine inanıyordu. Bu doğrultuda ilk sismograf aletini yapmak için gece gündüz çalışıyordu.
Eşit aralıklarla yerleştirilmiş 8 ejderha başlı uzunluğu 2 metre olan büyük bir bronz silindir tasarlamıştır. Silindirin etrafında da yine eşit aralıklarla yerleştirilmiş 8 ağzı açık kurbağa ejderhalara dönük şekilde bulunmaktaydı. Her bir ejderhanın ağzında bronz bir top vardı. Deprem olduğunda iç sarkaçlar ejderhalardan birini topunu fırlatmaya zorluyor ve ağzı açık bekleyen kurbağa heykellerinden birinin ağzına düşüyordu. Topu fırlayan ejderha bize depremin oluştuğu bölgenin karşı yönünü göstermiş oluyordu. Milattan sonra 132 yılında Zhang Heng'in icat ettiği bu alete sismoskop adı verilmiştir. Böylece ilk kez deprem hareketlerini ölçebilen bir alet gerçekleştirilmiş oluyordu. Zhang Heng dünyada yaptığı bu ilk sismografla milattan sonra 138 yılında Çin'in Shaanxi eyaletinde meydana gelen bir depremi önceden haber vermeyi başarmıştır. Ayrıca milattan sonra 117 yılında teorileri ve kendi gözlemlerine dayanarak gök küre olarak adlandırılan bir cihaz icat etmiştir. Bu cihaz su çarkı ile çalışmaktaydı. Bu gök küreyi gösteren dünyanın su ile çalışan ilk astronomik cihazıdır. Zhang Heng gök küre ile 2500 yıldızı listeledi ve ilk kapsamlı Çince astroloji haritasını hazırlamıştır. Bu kuram zamanının çok ilerisindeydi. Zhang Heng ay tutulmasının nedenini bulmuş ve güneşin ay ile olan açı çapını ortalama olarak ölçmüştür. Zhang Heng resim alanında da profesyoneldi. Çizdiği resimlerle zamanının 6 meşhur ressam arasında yer almıştır. Çin'in tarihi kitaplarına göre Zhang Heng, bilim, felsefe ve edebiyat alanlarında 32 eser yazmıştır. Zhang, insanlığın yıldızlara yolculuk yapmasını hayal eden Xi Zhangfu ile Çin'in ilk bilim kurgu yazısının yazarı olmuştur. Zhang, Çinli tarihçilere göre çalışkan ve dürüst biriydi. Hayatı boyunca etik davranmış ve siyasi gruplardan uzak durmuştur. Zhang Heng, milattan sonra 139 yılında Çin'in Luoyang şehrinde hayatını kaybetmiştir.